Merhaba. Yeni videodan hepinize merhaba. Biz tatile gidiyoruz. Sonunda artık hazırlıklarımız son buldu. Ben bu videoyu şimdi hemen çekmek istedim. Yolculuk boyunca da çekmeye çalışacağım inşallah. Dur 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 dur. Çok ağır oldu anneciğim o. Şimdi biz saat altıda gitmeye karar verdik. altı yedi gibi evden çıkacağız. Ondan sonra da inşallah e, gece orada olacağız. Gece gidip uyuyacağız. Uyandıktan sonra da kahvaltımızı yapıp güzel bir tatile başlayacağız. Neler alıyorum? Öncelikle arabayı yükledim. Arabada sadece bir iki valizlik boşluk kaldı. Bunu zaten Aras'ın otokoltuğunun üstüne koyacağım. Bunu da e, oturduğumuz yerin arkasına koyacağım, cam kenarına. Görümcemin hediyeleri, doğum günü geçmişti. Hediyelerini elimden teslim edeceğim. Bu çantanın içinde e, Aras'ın ihtiyacının olabileceği her şey var. Bunu götürmek istedi oynamak için. E, şu arabaları çıkardı evde kalsınlar diye. Bu sırt çantasında Aras'ın yine ihtiyaçları, işte boxer'ı, yedek onlar var. Arabaları var. Bu valizin içinde havlularımız, peştemal, e, örtüdür onlar ve eşimin kıyafetleri. Bu küçük valizde de benim e, bütün elbiselerim ve terliklerimiz var. Diğer işte bakım ürünleri ve Aras'ın kıyafetlerini, işte villada kullanmamız için olan ıvır zıvır eşyaları, e, görümceme bazı gidecek bir şeyler var, kavanozdur, turşudur, onları hepsini yerleştirdim arabaya. Başka hiçbir eksiğimiz kalmadı çok şükür. Eşim şimdi arabayı aldı ve sanayiye götürdü. Bir bakayım dedi. Yo, uzun yola gitmeden önce. Cep var ikisinde de anneciğim. İki tane var cep. Uzun yola gideceğimiz için dedi ki arabaya bir baktırayım, sıkıntı çıkmasın yolda diye. E, zaten step... Araba yok, baba götürdü gelecek. Zaten arabaya stepnemizi de koyduk. E, bebek arabamızı da koyduk. Geçen sene çok böyle e, küçük bir arabayla gitmiştik. Punto'yla. Biliyorsunuzdur belki bagajını. Biz e, o arkasındaki kapalı bir bagajı kapatan bir, bir kapak oluyor ya, onu çıkartıp da gittik. Full bagaj gittik ve e, bayağı dolu dolu gitmiştik. Bu sene de yine dolu dolu gidiyoruz ama bu arabanın bagajı maşallah çok genişmiş. E, her şeyi götürüyorum. Aras'ın scooter'ını, bebek arabasını falan götürüyorum. Bu eşyalar bu şekilde. Evet, scooter'ı da götürüyorum tatile. Şimdi orada çocuğu eylemek birazcık zor olabiliyor. O yüzden ben de elimden geldiği kadar e, oyalayıcı şeyler koymak istedim. Bu kısım bu şekilde. Bütün evimi topladım. Saatlerimiz dört. Biz iki saat sonra çıkacağız inşallah. iki saati bulmaz çıkmamız ama bakalım. Burası banyo.
Burası oturma odası. Çocuk odası. Bütün perdeleri kapatıp camları kapatıp gideceğim. O yüzden böyle aydınlık olmayacak evimiz. Burası da yatak odası. Şu an sadece şarj aletlerimiz ve şu anda mevcut olarak kullandığımız ilaçlarımız kaldı. E, bir de yiyecek içecek bir şeyler var. Onları da hemen göstereyim. Ay Aras'cığım ay. Buzdolabı bomboş. Zaten bilerek birkaç gündür alışveriş yapmıyorum. Yaklaşık dört beş gündür hep evdekileri yiyoruz. Sadece şurada maden suları kalacak. Sütler kalacak. E, hatta maden suları niye aşağı indirmişim? Yukarı çıkarmışım ki ben. Belki buradan sadece bir iki maden suyunu alabiliriz. Aras'cığım zaten bu sütlerden içmiyor. Üzerinde inek olmayan sütü içmiyor. Şunlar da evde kalacaklar. Yine işte margarindir, zeytindir. Bunlara bir şey olmaz. Ma- e, ne o? Tavuk bulyon. Bunlar da çikolatalar falan. Bunları götüreceğim. Burada sebzelikten çıkan ürünler var. İşte havuç, elma, muz, limon, soğan, patates var. Bunlar çikolatalar. Bunları da götüreceğim iki paket hemen. E, bu sütü zaten birazdan içeceğim. Çok midem yanıyor bugün. Nedense bilmiyorum. Bir tane de şöyle sarı gazoz var. Onu götürmeyeceğiz. İçeceğim yani. Bugün içeriz gitmeden önce. E, Aras'ın suyu var. Bizim için bir su koydum. Burası bu şekilde. Bir de tezgahımın üzerinde dağılmış olan bulaşıklar var. Bu bulaşıkları da yıkayacağım. Makineye yerleştireceğim. Makinemi çalıştıracağım ve mutfakla ilgili sayfayı kapatıyoruz inşallah. Balkonum bu şekilde. Şuradaki çiçeklerin hepsini şuraya indirdim. Dedim ki e, çiçekleri sulamam gerekiyor. Teyzemden rica ettim. Eşimin teyzesi de burada yaşıyor. E, o da dedi ki ben gider sularım, sıkıntı yok. O yüzden bütün salondaki çiçeğimi de dahil olmak üzere böyle U şeklinde hepsini koydum. Rahat bir şekilde sulansın istiyorum. Zaten geldiğimizde büyük ihtimalle o domates çöp olacak. Yani çok istemiyorum onu tutmak. İçme, soğuk su hasta olursun ya. Dışarıda da çarşaftır, çamaşırdır onlar var. Onları artık katlayacağım. Öyle gideceğim. Sonra da artık duşa girmem lazım. Evimin son durumu bu şekilde yani anlayacağınız. Artık bakalım. Ne zaman çıkar? Hayır, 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 hayır. Anneciğim.
Anne şu şu şu.
Soğuk su yok Aras. Soğuk su yok.
Anne şu şu şu.
Hayır, bu senin suyun. Hayır, o Aras'ın suyu değil, anne suyu. Hayır, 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 hayır.
İşte bizim, bizim çocuk böyle. İstediği olmayınca çok ağlıyor. Niye ağlıyorsun? Hayır, o su benim. Bu su benim ve sana vermeyeceğim Aras. Hayır. Çok soğuk bu su, çok soğuk. Hayır, çok soğuk. Evet, ben hemen bir sakinleştiriyorum. Sonra da tüm hazırlıkları size göstereceğim. Aras, nereye gidiyoruz?
Tatile mi gidiyorsun oğlum sen?
Evet, tatile gidiyoruz. Her yerimiz dolu değil mi oğlum? Anne gene arabayı doldurdu. Kavimler göçü. Bay bay yapar mısın?
Baba.
Bu nasıl tutuyor Feyza?
Şimdi arabamıza benzinimizi attık. Gidiyoruz. Aa, Aras ne oluyor araba? Yıkanacak. Temiz olsun mu arabamız? Babası Aras'a benzinlikten Ozmo almış. Şimdi böyle bayağı bir dolu arabamız. Ee, ben öne geçerim diye düşünüyordum ama pek önde yer kalmadı. Ee, bir tık tahminlerimi tutamamış olabilirim. Yani yanlış olmuş olabilir. Sıkıntı yok ama her türlü gidiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi şöyle arabamız güzelce bir yıkansın. Evet, tertemiz olacak arabamız. Temiz olacak arabamız. Aras, banyo yaptık mı biz? Temiz olduk mu biz?
Mavi.
Mavi mi yedin? Tamam. Ee, başlangıçta hemen e, burada oturuyordu. Sonradan dedi ki anne geleceğim dedi. Öyle olunca ben masayı buraya taşıdım. Biraz çıkartma yaptık. Daha yola çıkmadan. Birazcık e, oyun hamuru yaptık falan filan derken yolculuğumuzun ilk on dakikasındayız. <laughs> Çok heyecanlı Aras'cığım. İnşallah güzel bir yolculuk olur seninle. Dur. Düşürdün mü? Yo, düşmemiş. Otur.
Mavi.
Mavi mi?
Mavi.
Ben şu yeni aldığım elbiselerden birini giydim. Rahat olsun diye Trendyol.
Anne.
Oo! Heyecanlı mı?
Ne yapıyorsun?
Nerede o? Evet, hadi keselim. Buldum, bak.
Ha şöyle. Paranın gözünü seveyim. Ne gördün mü gidişe bak.
Yolculuğumuzda son yarım saatimiz. Evet. Çok şükür vardık sayılır. Normalde on iki bir gibi varırız diyorduk ama biraz daha erken oldu. Çok durmadık. Sadece yemek yemek için durduk ilk çıkınca. Sonra oradan sadece bir de benzin almak için durduk bir kere. Şimdi de devam ediyoruz. Kumluca'ya yaklaştık. Kemer'den çıktık şimdi. Kumluca'ya gidiyoruz. Sonra Finike. Evet, halamıza yaklaştık. Aras'cığım. Uyudu Aras da. Ele bak. <laughs> Çok tatlısın. Ele. <laughs> Çok güzel elini tutuyor. Anne. Elmasını yedi, uyudu benim oğlum. Şimdi halasına gidiyor. Aras aç ağzını gel. Bitmedi mi daha?
Biz buraya transfer olduk. Çünkü Aras'cığım sıcak olduğu için o odada yatmak istemiyor. Biz o yüzden dedik ki buraya yatalım. Koltuğu açtım. Aras'ı bu köşeye yatırdım. Koltuklar bu şekilde açıldığı için çok iyi oldu. Düşme riski hiç yok. Buraya da eşime yatak yaptım. Ben Aras'ın yanında yatacağım burada. Eşim de burada yatacak. Bakalım. Bu gece böyle bir deneyeceğiz. Eğer e, rahat edemezsek yatak odasına geçeceğiz. Aras'cığım bir kalktı, kekini yedi. Sonra geri uykuya daldı. Çok yorulmuş bugün. Bakalım yarın neler yapacağız. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.